Herkese selamlar. Ben sizlere altı Ocak Salı Antalya programında tuttuğum isimlere kısaca değinmeye çalışacağım. Ee, Antalya programına geçmeden önce dünkü Şanlıurfa programına değineceğim. Her iki altılım da maalesef e, altılının daha doğrusu ikinci altılının ilk ayağı olan Hive Sultan'dan gitti ki çok üzücü bir gün geçirdim kendi adıma. Çünkü dün e, buraya detaylı bir şekilde değil de kağıt üstü değerlendirme yaparken on numaralı Güzel Mine tarafındaydım. Ki Westbrook tarafındaydım. Orada e, hadi ilk ayak ilk altılıda kapattık. Maiden'larda Umudum Deniz'in yanına Mirza Baba ekledik. E, beşinci ki açık yarışta, yani Pekalp yarışında da altı yedi rakipti dedik. Kral Cevheri. Yani her yeri çok güzel bir şekilde minimize ederken bazen bir şeyin içeriğine çok fazla girmemek lazım. Zarar verebiliyor. Ee, şimdi bazen böyle kağıt üstü bakıyorum. İşin içeriğine girdiğim zaman zarar veriyor. İşte Hive Sultan da bunlardan biri oldu maalesef. Göz koruyucu altı dedik. Ee, göz koruyucu yarar dedik. Kulvarı güzel. Ön grubun içine hemen konumlanır ve sonuca gider diye düşündüm ama çok kötü bir yarış yaptı. Her iki altılı ganyanı da güzel mi neden bırakmak kendi adıma çok ciddi bir şekilde üzücü oldu ki birinci altılı yetmiş sekiz bin lira verdi. İkincisi de kırk altı. Yani totalde yüz yirmi dört bin lira gibi bir rakamı kendi cebimden net bir şekilde düşürdüm ve çok üzücü oldu kendi adıma. Sağlık olsun yani ben e, gönlüm istiyor ki herkes bulsun, faydalansın. Bakabilirsiniz yani pazartesi olsun, çarşamba olsun. E, bu arada tahmin günlerim benim değişti hipodrom nokta com'da. Pazartesi e, Şanlıurfa, Salı Adana, Çarşamba Şanlıurfa ve Cumartesi Adana şeklinde olacak. Bakabilirsiniz. E, biraz da kendinizden de ilaveler yapabilirsiniz. Ben buraya yeri geliyor video atıyorum ki Padok T V'nin e, short bölümünde de Adana'da birkaç isme değindim. Burada da Antalya'ya değineceğim. Bura olsun. E, dileyen WhatsApp grubumuza gelebilir. WhatsApp grubumuz aktif. Gün içerisinde bahis paylaşımlarım oluyor ki açık söyleyeyim kemik kadrom kaldı. Öyle e, gelmeyen etmeyen adamlar çıkanlar oldu. Şimdi şöyle bir bakış açısı da oluyor. Sen zaten orada veriyorsun. E, benim burada olmamın anlamı yok ama sonuçta bir hafta içerisinde her gün iki programda on dört program yapıyor. Ya bu on dört programın dördünü ben hipodrom nokta com'da veriyorum. E geriye kaldı on program. Ki çoğunlukla demeyeyim de zaman zaman pazartesi Bursa'yı da pas geçiyor. E kaldı dokuz program. Yani dokuz program kendi himayemin altında.
Dileyen WhatsApp grubuma gelebilir. Yani aylık üyelik ücreti beş yüz lira. beş yüz lira e, çok büyük bir rakam değil ama bir kesim de sağ olsun şu bakış açısında adam günde yirmi beş bin lira oyun oynuyor ama beş yüz liraya gelince e, eli titriyor var yani, öyle kişiler de var. Günlük oyun miktarı yirmi beş otuz bin adamın ama beş yüz liraya gelince eli titriyor adamın. Saygı duyarım ama herkese dediğim gibi saygı duyarım. Ola ki buradan da videoyu izleyip ben aktif oyunlarımı hipodrom nokta com'a taşıyacağım kardeş. Ee, ben senin grubuna geleceğim. Ben günlük oynadığım miktarlar da yüksek olan diyenler varsa bana özelden mesaj atabilirler. Numaram sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki şeklinde olacak deyip Antalya'yı değerlendirme altına alıyorum. Şimdi günün ikinci koşusuna baktığımız zaman ya burada bir isim var ki kazanamıyor ama son koşusunda ben üç at yazmıştım. üç at yazdım. Ama son anda kendi şablonumu miktarsal açıdan elemek zorunda kaldığım için e, ikinci kalmıştı bu atı. Çıkardım, az daha böyle heyecan yaptırdı. Kimden bahsediyorum? Alon Alon'dan bahsediyorum. dört numaralı Alon Alon. Mehmet Kaya idaresinde. Ya ben geçen İzmir'de Wolf Death'in arkasına yapmış olduğu ikinciliği çok beğendim. Evet, uzun bir zamandır. Hatta bu at ilk koşusunu koşarken ben altılı kaybettim bu Alon Alon'dan. Geçen sene yine böyle kış sezonuydu. O gün de İzmir altılısıydı. Çok ciddi rakam verdi. Ondan beridir bu at yarış kazanamıyor. Ama hep mücadelenin içerisinde. Aradan sonra iki tane yarış gördü. Ya ben mutlaka mücadele içerisine gireceğini düşünüyorum ama kazanma anlamında bunu egal edecek mi onu kestiremiyorum. Benim önceliğim dört numaralı Alon Alon'dur. Geçen Express protesto sonucu geriye atıldı. Express rakip. yedi numaralı Torpil aynı, yani o koşuda yani faul yapılan isimlerden biriydi. Yani ben burayı kısaltacağım diyenler dört numaralı Alon Alon'la risk alabilir. Yanına at yazacağım diyenler bir numaralı Express, yedi numaralı Torpil yazabilir. Ee, ben böyle diğer isimler arasından da böyle çok dikkatimi çeken bir isim yok ama dört numaralı Alon Alon'un bir adım önde olduğunun altını net bir şekilde çizeyim. Şimdi geleceğim günün üçüncü koşusunda dört numaralı Tunçyel'e. Yani bu at ilk kez Kabakum'a çıkacak. Ama ya bu atın annesi Hunat Hatun ki Hunat Hatun dediğimiz at da ikinci anneden Kevser'im. Kevser'imi incelediğimiz zaman öz bir kardeşi çıkıyor bu atın. Yani Altağa Kevser'im, annesinden bahsediyorum. Karşımıza çıkan isim Serhan Tay. Ya ben Tunçyel'in Kabakum'da eksik performans sergileyeceğini düşünmüyorum. Favori çıkacaktır. Belki yüzde elli A G F bantlarını görecektir.
Ama Tunç Yele'yi bir kez Kabakum'da görmek istiyorum. Eğer burada da eksik koşarsa açıkçası hmm, klasik bir maiden gedikli saat olarak düşünmeye başlayacağım. Günün üçüncü koşusundaki dört numaralı Tunç Yele hakkında. Günün dördüncü koşusunda üç numaralı Koca Efe çok formda her yarış mücadele içinde ki son koşusunda buradaki dokuz numaralı Uçan Yaprak'la e, birlikte girdiler fotoya. Burun farkıyla kazanmıştı. Açık söyleyeyim, üç dokuz zaten A G F'nin ilk iki sırasında yer alacak isimler. Eksik koştukları takdirde ya da burada bir farklı bir isim geldiği takdirde işte o isim altılıyı cazip noktaya götürür. Ee, ben üç on pardon üç dokuz başta tutuyorum. Üçüncü sıradan da Kaya Fatih e, eklenebilir. Daha detaylı hali bir şekilde değerlendireceğiz zaten buraları. Şimdi beşinci koşusu Manavgat bin beş yüz metre sentetik pistte yapılacak. Şimdi geçen Draptor buradaki isimlerin bazılarını geçmişti. İşte Special Man olsun, Patrick Star olsun kazanmıştı. Captain Fantastic, işte Cosmic Kid, Inevitable. Birlikte koştular zaten. Draptor kazanmıştı. Draptor'ın birinciliğine hiçbir şekilde itiraz etmem ama ben yedi numaralı Special Man'ı bu kez bir adım önde tutuyorum. Ben de yedi numaralı Special Man önde olacak. Geleceğim günün altıncı koşusuna bin dört yüz metre sentetik pistte yapılacak. Şimdi bu Adana'dan giden bir at var burada. Yani Adana'da beklentiyi bir türlü karşılayamadı koştuğu iki yarışında da. Benim takip atlarımdan biri. Kimden bahsediyorum? Angel Rising'den bahsediyorum. beş numaralı Angel Rising. Günün altıncı koşusunda beş numaralı Angel Rising. Sürpriz arayanlar çarpı atabilir. Yani bu at ilk kez sentetiğe çıkacak ama orijin olarak bu atın sentetik pisti, hızlı pisti yapması lazım. Sürpriz arayanlar günün altıncı koşusunda beş numaralı Angel Rising'e mutlaka çarpı atsınlar. Günün son koşusu günün aynı zamanda bence en zor koşusu. Yani muhtemelen ben buraya biraz fazla at yazarım. Çünkü denk atlar olduğunu düşünüyorum. Ama geçen haftaki koşusunu ben beğendiğim dokuz numaralı Rüzgar Delen'e mutlaka çarpı atın. Antalya ile alakalı kısa değerlendirmelerim benim bu şekilde olacak. Dediğim gibi bahsettiğim detaylar bu şekilde. WhatsApp grubuma gelmek isteyen ya da oyunlarını hipodrom nokta com'a taşımak isteyenler sıfır beş yüz otuz yedi yüz yirmi dört seksen dokuz otuz iki nolu telefona mesaj atabilirler. Aynı zamanda Padok T V'de de Adana programıyla alakalı birkaç isme değer, e, değindim. Oraya da bakabilirsiniz. Zaten yarın Adana'daki birinci ve ikinci altılı ganyan tahminlerim hipodrom nokta com'da olacaktır. Herkese ben bol şanslar diliyorum.